Antalya'da musluklardan akan her damla suyun temiz ve güvenilir olduğuna biz adımız kadar eminiz. ASAT laboratuvarlarında yapılan analizler de bunun en güvenilir göstergesi.
Su Kalite Kontrol Laboratuvarı'nda Antalya'da bulunan içme ve kullanma sularımızın, şehir şebeke sularımızın rutin olarak analizlerini yapmaktayız. altmış üç altmış sayılı kanundan sonra on dokuz tane ilçemizde bulunan aylık olarak iki yüz altmış noktadan içme kullanma suyu numunesi almakta. Bunların serbest klor kontrollerini yapmaktayız. Eylül ayı sonu itibariyle dört bin beş yüz adet numunenin fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik analizini yapmış bulunmaktayız. Analizler sonucunda Sağlık Bakanlığı çıkarmış olduğu insani tüketim amaçlı sular hakkındaki yönetmeliğe uygun değerler elde etmiş bulunmaktayız. Ayrıyeten Su Kalite Kontrol Laboratuvarımız Türk Akreditasyon Kurumu'ndan iki bin on bir yılında akredite olmuştur. Kısacası Antalya halkı, vatandaşlarımız şehir şebeke suyunu rahatlıkla içebilirler. Mineral bakımından da zengin bir suya sahibiz. Antalya bu anlamda ülkemizin şanslı illerinden birisidir.
Antalya için çalışıyoruz.